Merhaba arkadaşlar, bugün e, Berkay da çıkmış. Bugün Berat Skor oyunlar Bülteni'ne hoş geldiniz arkadaşlar. E, bugün oyunlarımı göstereceğim. Hangi oyunları çekeceğiz diye. Bir dakika arkadaşlar. E, devam ediyoruz arkadaşlar Berat Skor oyunları. E, pazartesi günleri Shadow Fight. E, pazartesi günleri Shadow Fight çekeceğim. Salı günleri Minecraft. Çarşamba Yönet de Fethet. Bir dakika. Evet, Perşembe Spider-Man, The Amazing Spider-Man iki. Cuma günleri Dungo Rampage ve Cumartesi günü sence ne olabilir arkadaşlar? Cumartesi günleri FIFA iki bin on beş arkadaşlar. Ama bana, ben onu on sekiz Ekim'de alacağım. Şu anda cumartesi müsait değil. PlayStation üzerinde de yapmayacağım. Onu yanlış anlamayın. Ee, bilgisayar üzerinde. Ama kolum da var. Kolla oynayacağım. İlk dediğim gibi Galatasaray Fenerbahçe maçı olacak. Dev derbi. Herkesin izlemesi Herkesin izlemesini tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşım Berkay bana niye cevap vermedi onu da bilmiyorum. Her neyse. Ee, cumartesi günleri işte tekrar gösterelim. İşte böyle. Hmm, baştan tekrar yapalım. Heh, evet, Berat Skor işte pazartesi Shadow Fight, salı günü Minecraft, çarşamba Yönet ve Fethet, perşembe Spider-Man, cuma Dungoyan, cumartesi de FIFA. Bana abone olmayı unutmayınız. Berat Skor'a abone olun. İyi şeyler yaşayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.